Herkese merhabalar. Yine bir Antalya'da sera gezisindeyim arkadaşlar. Burası e, Antalya'da ilk defa geldiğim bir yer. E, Eflatun Peyzajmış ismi. Şöyle bakın. Şuradan Bodrum papatyalarından başlayalım. Burası biraz şimdi e, güneş olunca dış mekandaki olanlar biraz yansıma yapıyor olabilir. İçeri gireceğim bir iki saniye, üç saniye sonra. Şöyle bakın. Begonyalar var burada. Böyle begonviller var. Ben bu begonvillerin hastasıyım arkadaşlar. Şöyle bodrum papatyaları var. Bakın şuna ne kadar güzel olmuş begonyalar. Şeker begonya. Devasa büyüklükte. Şöyle çeşme papatyaları var. Burayı ilk defa gördüm arkadaşlar. Ee, yine bugün pazar günü kızın sınavı vardı. Onu sınava getirdiğimizde şöyle bir açık sera bulursak gezelim diye geldik. Şansımızdan açıkmış. Şöyle bakın çok güzel beyaz papatyalar var.
Tamam tamam dedim. Tamam vurma.
Şu şekilde. Şurada karşıda dahliyalar var. Onları da göstereceğim.
Kır, kırmızı var mı orada? Yok değil mi hayatım?
Şöyle dahliyalar değişik değişik rengarenk.
Kırmızı.
Çok güzel renkleri var. Buralar şimdi şu anda henüz güneş olduğu için biraz parlama yapıyor ama şöyle.
Kırmızı da alalım. Bak.
He, o da onu da biliyor, onu da bayağı var.
Evet, şuradan şöyle begonvillerden başlayalım. Şu köşede. Bunlar asma değil mi?
Asma efendim, evet.
Bunlar.
Antep karası, e, beyaz iri Manisa, çeşit çeşit var.
Evet. Şöyle limon ağaçları. Şurada az önce aklıma gelmeyen çiçek petunya. Arkadaşlar şöyle bakın. Rengarenk var.
Bundan almış.
Şöyle ebrulisi, pembesi. Şöyle yukarıda da devasa büyüklükte olanları var. Şurada zamyalar var. Bakın arkadaşlar çok güzeller. Şurada vapur dumanı diye geçiyor. Çok güzel bir çiçekleri var. Minik minik eflatun.
Ben mi?
Şöyle bakın. Şu şekilde.
Ha, şöyle öteye gitmeden hemen şöyle sağ tarafıma çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın burada sardunyalar var. O kadar güzel çeşitler var ki bakın şöyle kırmızısı, pembesi, fuşyası. Kocaman kocaman saksılar böyle dolu dolu. Şöyle ebruli pembe olanları var. Şöyle şurada güzel yine sardunyalarla devam ediyoruz. Burası bir sardunya cenneti. Şurada bakın sardunyalar burada da var. Ne kadar güzel. Çok bakın arkadaşlar. Yani devasa büyüklükte gerçekten. Şöyle. Oo, şuna bakın. Çok güzel. Kırmızı kırmızı olmuş. Şuna bakar mısınız? Şöyle ay gösterirken bir anda kaldırınca şey yapmadı. Şöyle. Şurada bakın. Buralar hala güneş. Ama e, buralar sardunya. Hepsi şöyle. Bunlar da şöyle pembe açanları. Bakın şöyle kırmızılaşmış. Şimdi burada biraz gölgeleştik. Evet. Şöyle yıldız sardunya bakın arkadaşlar. Şöyle saksıyı size gösterebilirsem. Şöyle. Bakın. Şuna bakın. Şöyle dolu dolu saksılar. Şuralara bakın.
Sar, bu sardunya.
Sardunyalar. Şöyle. Bakın şöyle gösterecektim ama çıkartamadım. Şöyle karşıdan da göstereyim. Şöyle hemen bu tarafıma geri dönüyorum. Burada karanfiller var. Rengarenk. Şunun renklerine bakar mısınız? Saksının büyüklüğüne. Şöyle. Şöyle. Şu. Bu şekilde bakın karanfiller. Şurada asparagaslar var. Kuşkonmaz.
Seneye şey olursa ne bir zamanı gidelim.
Şöyle kekikler var.
Kendine güzelimizi gösterelim.
Şöyle bakın. Çok güzel. Bakın.
Şöyle karanfil bakın. Kocaman beyaz. Şöyle çilekler var. Şimdi şuradan aradan geçiyoruz. Şurada begonviller var. Bakar mısınız? Ne kadar göz, kocaman olmuşlar. Şurası aşağısı dış mekan bitkileri. Böyle şimşir, e, taflan türü bitkiler var. Şurada bakın begonya, begonvillerin rengarenkleri. Şurada arada oo, arlakarya çamı benim çamımdan var burada. Çok güzel. Kauçuklar var. Şöyle yukarıda e, aşk merdiveni. Şurada benjaminler var. Bunlar iki yüz elli liraymış arkadaşlar ama bayağı büyükler. Şöyle bu tarafta da yine arekalar var. Bunlar sekiz yüz yirmi beş liraymış. Ama çok bayağı kocamanlar arkadaşlar. Bakın şöyle uzaktan da göstereyim. Şimdi bu tarafa geliyorum. Şeker begonyalar var. Şeker begonyaları şuradan kenardan önce bir göstereyim. Bakın şöyle. Şöyle küpeliler var. Çok güzel. Kocaman saksılarda. Şöyle. Bakın şöyle begonyaları. Şuradan da karşıdan da göstereyim. Bu begonyalar da elli liraymış ama şöyle bakın kocaman dolu dolu. Şöyle pembesi var. Şöyle yaprakları koyu renkli olanı var. Şu şekilde şurada yeni gineler var. Cam güzelleri. Şu şekilde. Şu şekilde bakın. Şurada petunyalar. Rengarenk bak şöyle morlu, eflatunlu. Şöyle tatlı bir pembe. Yine şöyle tam mor. Şöyle şu şekilde. Şöyle kadifemsi kadifemsi. Şöyle ebruli olarak. Yine burada dikenler tacı var. Şöyle bakın buralarda kırk beş liraymış. Gayet de güzel aslında. Şöyle burada kaktüsler var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şurada hmm, sukulentler varmış. Sukulentler burası da otuz liraymış arkadaşlar. Bakın şöyle kocaman kocaman.
Bakın şu gül formunda olanlar çok güzeller. Şöyle havortiyalar var. Şöyle afra ağaçları var. Kara ağaçları askıda. Şöyle petunyaların devamı. Şurada ortancalar var. Bakar mısınız? Çok güzeller. Şöyle begonviller. Şöyle bir aranjman yapmışlar. Bu şekilde. Buralar on beş liraymış arkadaşlar. Şöyle bakın. Petunya'ya bakın ne kadar güzel. Kocaman saksı dolu dolu. Şurada yakut kolyeleri askılı saksıda. Begonviller var burada. Şöyle karşıdan hepsini şöyle genel olarak göstereyim. Biraz e, bazı yerlerini çekmedim arkadaşlar. Çünkü gidiyorum. E, Antalya'ya gidiyorum. E, Manavgat'a gidiyorum. Gene acelemiz var. Tekrardan görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.